Arkadaşlar 10. sorumuz bir enerji sorusu. Sürtünmesiz bir ortamda dik kesit şekilde verilen KLMNP yolunun K noktasından bir araç serbest bırakılıyor. Bu aracın hareketiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Evet, şekle dikkat edelim arkadaşlar. Ortamın sürtünmesiz olduğundan bahsediyor. Ortam sürtünmesiz ise burada enerjimiz korunacaktır arkadaşlar. Başlangıçtaki cismimizin K noktasından serbest bırakılırken ilk hızımız 0 olacaktır. Aracın K'daki, L'deki, M, N ve P noktalarındaki mekanik enerjileri birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü ortamda sürtünme yok. Dolayısıyla kayıp yok. Sevgili gençler, K noktasından bırakılan araç potansiyel enerji kaybedeceğinden dolayı önce hızlanacak, sonra tekrar yavaşlayacak, tekrar hızlanacak ve bu şekilde yörüngesini tamamlayarak yatay düzlemde yoluna devam edecek. Şimdi yargılar kısmına bakalım. Birinci yargıda N'deki hızı M'deki hızından büyüktür diyor. Arkadaşlar N noktasıyla M noktasını yükseklik olarak karşılaştırdığımızda M daha yukarıda. Dolayısıyla M potansiyel enerjisi daha fazladır. Burada ise potansiyel enerjisi daha azdır. Dolayısıyla M'deki kinetik enerjisi az, N'deki kinetik enerjisi daha fazladır. Bu yüzden N noktasındaki hızımız M noktasındaki hızından daha büyük olacaktır. Bir nolu yargımız doğrudur. İki nolu yargıda ise L noktasındaki kinetik enerjisi P'dekine eşittir diyor. Evet arkadaşlar, L noktası ve P noktası aynı yatay düzlemde olduğundan dolayı buradaki kinetik enerjileri birbirine eşit olacaktır. İki nolu yargımız da doğru. Üçüncü yargı K'daki mekanik enerjisi P'dekine eşittir diyor. Başlangıçta söylemiştik. Ortam sürtünmesiz olduğu için cismin herhangi bir anda bulunduğu noktadaki mekanik enerjisi diğer noktalardaki mekanik enerjisine, yani kinetik artı potansiyel enerjiye eşit olacaktır. O halde K ve P noktalarındaki mekanik enerjileri birbirine eşittir. 3 nolu yargımız da doğru ve cevap şıkkımız da E olacaktır.